Orayı çıkamayız bu sefer diye düşünüyorum. Hani videoda var, jeneriklik yer orası. Dış çekim olsa daha iyi olurdu da. Burak şeyin kapısına çıkıyor. Golf kulübünün. Şuradan ilerlememiz lazım. Becerebilir miyiz ki?
Oradan nereye çıkacağız?
Ahlatlı Belediye umuyorum. Şura müsait. Çıkmak için, giriş için. Bir deneyeyim. Fena değil. Gidiyor gibi. Heh, Cem de geliyor. Ah bacağım. Ulan o neymiş, dikenmiş ya. Burası nereymiş? Böyle nereye çıkıyoruz acaba? En azından öbür taraftan daha iyi yani.